Herkese merhaba.
Merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuzun içeriğinden Enes size biraz bahsetsin.
Bugün Mislendik serisinin ilk videosunu çekiyoruz.
Evet.
İlk video olarak da Ayşenur'la bisikletlerimizi yıkayacağız. Şimdiden iyi seyirler.
İyi seyirler.
Gel buraya gel, buraya gel.
Selamünaleyküm.
Buraya gel. Siz de gelin. Hamza gel sen de. Bak Hamza bizi görüyor şu an.
Merhaba.
Merhaba. Siz de böyle yapın, el sallayın. Bak kamera çekiyor bizi. Eren suyu yap kameraya. Ronaldo gol sevinci yap kameraya.
İçeriz biraz. Bisikletimizi ıslattık. Gördüğünüz o sahneleri. Şimdi cifle, e, sünger yardımıyla güzel bir şekilde köpürtelim dedik. Ben düzenli bir şekilde aslında silipilerle temizliyorum ama şu an suyla yıkayalım dedik, daha temiz olur diye.
<laughs> Sabote ediyorlar yan tarafta.
Aynen. Arka planda üç tane çocuk, çok fazla sabote oluyoruz arka planda. Çocuklarla maalesef biraz çekim zor oluyor. Bisikletimin sepetini yıkayayım dedim. Sepetinde çok fazla çizikler var. O yüzden böyle krem yapılı bir ilaç kullanıyorum ama kullanıyorum. Sanırım çok çıkmayacak Enes. Senin bisikletin ne durumda?
Benim bisikletim şu an tertemiz oluyor. Zaten ben düzenli bir insan olarak her gün yıkarım bisikletimi, silerim. Bisiklet kaç yaşında biliyor musun?
Kaç?
bin dokuz yüz altmış model. Benim babam eski bisikletleri alıp tamir eder.
Allah Allah.
Böyle yeni hale getirir. Biraz şey yapar, reforme eder.
Ha.
Bu da o bisikletlerden biri. Tabii illaki değişiklikleri var ama gövde olarak, iskelet, iskelet olarak bin dokuz yüz altmış model.
Vay be. Bayağı yaşlıymış. <laughs> Bayağı büyükmüş.
Tabii kaç tane Cumhurbaşkanı yok.
Ee, siz bu ortamı ilk defa görüyorsunuz bu kanalda. Burası e, annemlerin bahçesi. E, burada birçok içerik ilerleyen zamanlarda çekmeyi düşünüyoruz. Şimdilik ilk içeriğimiz bu şekilde. Ama nasıl olur bilmiyorum. Çocuk çok fazla, kalabalık çok fazla. Yani kimsenin olmadığı bir zamanı tercih etmek daha mantıklı olacak bence Enes, sence?
Ya olabilir. Zaten e, görüntünün başlarında da göreceksiniz. Bütün şeye <laughs> sabote ediyorlar videoyu.
Evet, aynen öyle. Sabote oluyoruz yani. Evet, sepetimin yakından hali bu şekilde. Aslında bunun burasında bir koruma vardı ama e, zamanla deforme oldu tabii. Ben bunu dört yıldır kullanıyorum. Şimdi buralarını e, cifle temizleyeceğim. Şuraları süngerin ters kısmıyla ovaladığım zaman çıkıyor. Hatta Enes ben çekeyim, sen bana yardımcı olursan iyi olur. Bu şekilde benim bisikletim.
Enes'in bisikleti de böyle.
Benziyor mu? bin dokuz yüz altmış model.
Enes'inki, Enes'inki bayağı eski bir model ya. bin dokuz yüz altmış olduğunu söylüyor.
Ama nasıl?
Ama, ama yine de güzel tabii ki.
Canavar canavar.
Ama benimki daha modern şimdi. <laughs> Benimki bayan bisikleti olduğu için. Evet, şimdi foşur foşur köpürtüyoruz. Enes, şurayı da biraz yapmalısın. Arka plandan inşallah çok gürültü gelmiyordur.
Şimdi çözülür.
Sizleri rahatsız edecek gürültü. Evet, foşur foşur köpürtüyoruz. Süngerimize deterjan sıktık. Sepetin içinde biraz yapsana Enes.
Evet.
Oraya çantamı koyuyorum genelde.
Temizlik bizim işimiz.
Evet.
Devam temizliğe. Profesör, temizleyici, temizlik ustası Ayşenur Ay ve
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal... Aa!
ikisini söyledim, yanlış söyledim.
<laughs> Tetik diyordun, ne oldu?
Evet.
<laughs>
İşte. Onun önderliğinde, onun yönlendirmesinde misleniyoruz.
Evet, temizlik. Temizlik biliyorsunuz benim çok sevdiğim bir alan. Bu şekilde şimdi köpürttük her yerini güzelce, detaylı bir şekilde.
E benim bisikletim garip ya, biraz onu da yapalım.
Şimdi güzel bir şekilde durulayacağız.
Gel gel vites bak vites. Vites buradan atılıyor. Bisikletin vitesi çok garip.
Hmm.
Çoğu kişi görmüyor. Normalde seninkini göster, aradaki farkı anlasınlar.
Evet, normalde.
Ayşenur'un bisikletinde, yani yeni bisikletlerde böyle koldan vites atılıyor.
Evet.
Ama bunda normal araba vitesi gibi.
Hmm. E, benimki kaç model? iki bin yirmi model. Seninki kaç demiştin?
bin dokuz yüz altmış.
bin dokuz yüz altmış model.
Evet. Benim babamdan büyük bisiklet.
Vites böyle oluyormuş arkadaşlar. Ben de ilk defa görüyorum. Evet, bisikletimizi yıkadık. Şimdi son adım olarak duruluyoruz. Ve bitiriyoruz.
İnci gibi oldu.
Tertemiz oldu. Parıl parıl parladı, mis gibi mislendi.
Sepete sepete de şey yap da sepette bak izler var. Sepete de
Artık onlar da kalsın, yapacak bir şey yok.
şu aralara. E bunu biraz tutsana. Fren yapıyor.
Bisiklet yıkama fikri Enes'in fikriydi. Gerçekten iyi oldu yani. Şu an tertemiz oldu. Yeni gibi oldu diyebilirim. Vallahi bisikleti şu an yeni alınmış gibi oldu Enes.
Çok güzel oldu. Sen de bayağıdır yıkamıyordun herhalde.
Aynen ya. En son geçen yaz yıkamıştım detaylı bir şekilde.
Bak şuraya da sür.
Bayağıdır yıkamıyordum yani.
Viteslerin araları da kötü. Onları da yapman lazım.
Evet, şimdi güzel bir şekilde durulamamızı yapıyoruz. Enes şuraya da tutar mısın?
Tuttum.
Evet arkadaşlar, bisikletimi görüyorsunuz. Ya zaten siz videolarda görüyorsunuz ama detaylı görmediğiniz için pisliğini bilmiyordunuz. Şöyle mis gibi oldu.
Mis gibi mislendi.
Enes'in bisikletini de çekelim biraz. Demode bisikletini. Yavaş.
Nostaljide hayat var. on numara bisiklet.
Evet arkadaşlar, güzel güneşli bir havada bisikletlerimizi misledik. Mislendi serisinin bugün ilk videosunu çektik.
Evet.
Bir sonraki videoda ne çekecektik?
Yani bir sonra da arkadaşımızın arabası olabilir, başka bir yer olabilir veyahut da siz yorumlara yazabilirsiniz.
Ee, aynen. Aynen.
Burayı da misleyebilirsiniz diye. Onları da değerlendirebiliriz.
Aynen öyle.
Tabii ki başka serilerimiz de olacak. Onlar da devam edecek.
Tabii ki de.
Ee, şu an daha yeniyiz. İnşallah güzel olmuştur. Hatamız ya da bir kusurumuz olursa affola. Ee, bu kadar. Bu bölüm de bitti. O zaman ne diyorduk?
Aynen. Size iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay. Evet.